Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doritos Flamin' Hot yiyeceğiz. Evet, Flamin' Hot'ı açıyorum şu anda. Arkadaşlar, Flamin' Hot gerçekten acı bir cips. Ben önceden yemiştim. Şimdi kardeşimle tadacağım. Arkadaşlar, doldurdum cipsi. Bak göstereyim. Sahte sanmayın sonra. Arkadaşlar bak bunun içinde yorum. Hadi yorum arkadaşlar.
Nasıl anladın lan?
Açan kız bir şey demedi. Ben de ha işte acı değil çok.
Salona gelince kadın bir anda
Aa, altından geliyor acısı.
Kız açınca zaten baktım belki de.
Parmak açtım.
Yanlış geldi. Yengeme gelecek. Üst kattaymış abi. Ben hani bayağı da gitmediğim için karıştırdım.
Arkadaşlar çok acı.
Ayağa kalkmaya başladı. Beni linç edeceklerdi yani. Sonra yengem falan geldi.
Ah.
Ya bir erkeğe denk gelseydi, beyinsiz birine denk gelseydi.
Arkadaşlar acayip acı.
Enişte yoktu. Enişte olsa.
Ama sizin için yiyeceğim. Bak bu kadar sizin için şeyler yapıyorum. Videoyu like atmayı unutmayın.
Abimin söylediği gibi evet.
Alma diyenler, berbere al diyenler akşası.
Arkadaşlar ben acıya çok dayanıklı değilim. O yüzden ayamıyorum. <clears throat> Ekra bana su getir.
Ne iş yapıyor bu? Arsa sahibisiniz. Oha. Kaç kişi köy?
Arkadaşlar, arkadaşlar yanıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Aa!
Eşimle geldim, Allah bağışlasın birbirinize. Neresi? Sen? Bize ne güzel konuşmuşsun.
Sıkıntı yok. Biz acıların kralıyız kardeş. Acıların kralıysa.
Siz evli misiniz hala eşinize?
Evet, evliyim.
O nerede peki adam? Bütün hale gelmişsiniz.
Evde bir tane de küçük oğlum var. Onunla beraber evde. Bu bana doğum günü hediyesiydi. Arkadaşlarım.
Ya yerim seni ya.
Ben de oğlumla gelinimi alıp geldim.
Peki bize bir fantezi alsana. Güzel bir şey anlatsana, sahneye alalım. Şu
Arkadaşlar çok acı değilmiş. Bak benim midem rahatsız olmasına rağmen, acıyı çok yemememe rağmen çok acı değilmiş. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Altınları çok seviyorum. Böyle altın takıntım
Ben sadece bunu denemek için açtım videoyu, bir çektim. Herkese görüşürüz.